Aha sisin oldu. Sisin oraya bomba atıyorum. Baygın. Dal. Öldü.
Ne yapıyorsun ya?
Aracı patlatın, aracı patlatın. Aracı patlatın. Yattım buraya. Vurdum biraz. Aldım ben. Baygın. Diğeri nerede? Çok iyi. Patlat.
Ya.
<laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı. Aldım onu. Devam, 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 devam.
Hı hı.
Patladı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde canlı yayından alıntı görüntüler arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Şöyle direkt videomuza geçelim.
Abi biliyorsun ben kimin ablasıyım.
Onun haricinde de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Bir numara oğlu.
Şöyle direkt videomuza geçelim.
Efendim.
Hadi bakalım.
Oğulcan abi.
Hani koronavirüs var ya.
He. Burada adam.
Onun ablasıyım.
Kim var ya?
Burada adam.
Onun ablasıyım.
Gelin abi. Adam burada, gelin.
Abi bekle, ölmemeye çalış.
Nerede versenize.
Abi ölmemeye çalış gel. Oğlum 4 numara. Arkada biri küfür ediyor. Bak ses geliyor.
Küfür etmesin.
Geliyoruz şimdi.
Önüm dolu. Patladı. Dalın abi.
Gidersin oğlu.
Oğlum Oğulcan değil.
Öldü.
Gidersin abi. Biraz
I got supplies.
Abi neredesiniz?
Gel. Gel.
Hı hı.
Çok iyi.
Abi neredesiniz ya?
Bakar. Hatırlaştı.
Güzel.
Marked a location.
Ne burası mı?
Evet. İleri dolu.
Bilmem ne.
Abi.
Gelin abi.
Söz hemen.
Abi bana alayım.
Ha abi ne yapıyorsun ya? Bay bay.
Ne yaptın abi?
Ha, işte.
Nerede bunlar?
Abi ne yapıyoruz ya? Vallahi vuracaklar.
Açılsın burası. Hemen canlanmanızı alın.
Tamam. Koysalar alabiliriz yani. Nerede lan? P98, P98.
P90'ı alayım. Mermilerini atın da bana.
P98.
Mermilerini atın.
P98 değil oğlum.
Tamam.
Ben P98 götürmedim.
Geldim. Nerede bunlar?
Abi buradalar buradalar gelin.
Beni vurmasalar güzel olur.
Geldim. Aldım bunu.
Abi.
Geldim.
Tamam, bitti.
Ben canlandım arkamda.
Bitti bitti. Canlanmanı al sen de. Canlanmanı al sen de ortadan.
Abi 3 tane var orada. 3.
Şimdi. Kitim yok, kitim.
4 numara başkasıyla konuşacağım zaman sesini kapat konuşsun. Abi evet.
Vurdum biraz. Gelin abi, gelin gelin gelin.
Bu.
Gelin. Aldım bunu. Tamam. Diğerleri aha.
Ama vuran yok. Tek bakıyor ya.
Baygın. Diğeri nerede? Çok iyi, bitti.
Güzelsin.
Awesome.
Şurada bir canımı basayım. Oo, bayağı bayağı bir ekip.
Abi zaten burası.
Dur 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 dur.
Yumruk yedi. Evet.
Lan inemedik ya. Bekleyin.
Help!
Yapma.
Bakın.
Geldi biri.
Ne oldu? Nasıl vurdu beni? 4 numara gel benim üstüme gel. Gel benim üstüme. Gel bana gel bana gel. 4 numara bana gel. 4
Help!
Peki attım ben. Tamam gel. Gel.
Enemies ahead! Help!
Oha.
Oğlum beni de vurdular ya. Oğlum kömek bir numara. Abicim kömek ya. Abicim nerelerdesiniz ya? Bütün lootlarım gitti.
Öleceğim ya.
Buradan
Abi bindi araca.
3 numara.
Ya abi. Abi ya. Of.
Bak görüyor musun 4 numara? Vur onları. Bak gördün. Adamı gördün. Bak, vuracaklar şimdi.
Oğlum nerede?
Adamı görüyor.
Oğlum nerede?
Dümdüz koşuyor adamın üstüne doğru. Niye koşuyor 4 numara?
Oğlum vallahi görmedim ya.
Numara ölme lan.
Vallahi görmüyorum. Görmedim vallahi. Sıkıyorlar, sıkıyorlar.
O. 3 numara ne ara öldü lan? 1395 hasar 6 7 8 leş. Güzel.
Ama bu. Oğlum ben misin? Nerede bitiyor?
Karşı dolu. Karşı dolu, hemen dalalım şuraya. Aldım bunu. Devam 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 devam. İçeride.
Evet. Adama bak. Adamı korkudan altına yapmışlar ha.
<laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı. Dur, aşağısı dolu. Oraya bir bomba salacağım bir saniye. Çık.
Abi adam öyle bir korktu ki gece altı.
Geldim.
Bak adam ölecek şimdi.
Bu tarafta. Bu tarafta. Vurdum. Tamam.
Help! Watch out!
Yapma.
Şimdi beni çekme. Çekme beni.
Help!
Aldım.
Watch out!
Bak burada abi.
Watch out! Watch out!
Şurada şurada şurada.
Watch out! Awesome.
Gel abi.
Enemies ahead!
Abi bomba atsan öldü. Abi ben tut abi.
Awesome.
Abi ben.
Thank you.
Bomba. Dışarıya çıkalım. Gelin abi. Dışarıya çıkalım. Buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Çabuk gelin.
Help!
Yukarıda bunlar, yukarıda yukarıda. Akrep. Akrep ne yapıyorsun?
Bekle.
Ya bu. Abi yukarıya at ya.
Abi oha adama öyle bir vurdum adam ölmüş ya.
Gel gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Akrep.
Help!
Yapma be. Gel. Gel gel gel. Sola kay biraz daha.
Help! I'm recalling a teammate.
Yandı biri.
Thanks.
Vortex direkt arabaya ver.
Gel gel gel. Ah be.
Abi ben hesap satın almaya bakarken hep
Aha birisini gördüm.
Watch out!
Burada birisi var. Aşağıda adam var. Lan! Oğlum.
çekme.
Neyse bizi kurtarın. Bizi kurtarın abi.
Tabii açarım.
Helal. Helal. Işınlanmam yok. Onlardan bir ışınlanma çekeyim.
Help!
Gelin gelin şeye gelin.
İkisi kim aldı?
Şeye gel, şeye gel. Vortex, Adonis. Bunlar geldi ya yine.
İki kişiler.
Abi peki o Ankara'ya.
Aa başka biri vurdu. Aa baygın baygın baygın. İniyorum direkt şuraya.
Bu adamın kibarı mı?
Cana bak. Cana bak ya, cana bak.
Enemies ahead!
Bekle. Ananı avradını satayım ya. Takıldım orada. Yine bu adamlar. Artı 35 puan. 1104 hasar, 6, 7, 8, 9 leş toplamda. Ya beni. Onu anlamıyorum ben ha.
Abi kaç Abi 50 kişi.
Hayır.
Oğlum neresi vuruyor lan? Oğlum neresi vuruyor lan? Adam.
Burada 8x kar 98.
Var lan herhalde. O ne öyle?
Uf. Çok pis kasıyor abi, şurada adam var.
Marked a vehicle.
Bak altımızdaki evde.
Marked a vehicle.
Dur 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 dur, şuraya alacağım.
Abi kilisede dur, kilisede.
Dur şu boş açıktakilere vuralım ilk başta. Bekle. Şu açıktakilere vuralım mı? Baygın ikisi de. Çek çek çek.
Ön kaldıralım ya.
Çek çek çek. Tamam, kilise dolu. Kiliseyi bir yapma.
Awesome.
Bayılma.
Biz geldik de o.
Watch out!
Şu evde adam var.
Aynen şey de dolu.
Help!
Yapma ya. Orası da dolu.
Uf ben onu.
Şurası da dolu.
Watch out!
Oraya dalalım mı? Oraya dalalım mı? Ne diyorsunuz?
Bir saniye önce bir kit basayım abi.
Neresi?
Bak şurası.
Watch out!
İlerisi.
Neresi? Göremiyorum abi.
Thank you.
Ya sen nereye işaret attın ya?
Marked a location.
Aa, indi aşağı.
Geldim.
Bayağı vurdum. Gelin gelin gelin. Dışarıda. Harbi. Oyun. Takılma oyun. Oyun oyun. İlerisi de dolu. POCHİNKİ de dolu.
Hı.
Attım bomba. Yaktım. Yok burası
Watch out!
Ha şurada.
değilmiş. Burası değilmiş. Aa aşağısı. Helal. Geliyor.
Ha gene ben aldım.
Ananı satayım. Bomba gelecek. Kaçın geriye. Kaçın geriye.
Çınar çok yanımda durma. Çınar çok yakınımda durma.
Bomba gelecek çabuk. Geri gelin, geri gelin, geri gelin.
Çınar çok yakın.
Nerede bunlar?
Şurada birisi.
Watch out!
Aha.
Watch out!
Burada olabilirler.
Gördüm birini. Beni darlayacaklar bak.
Çınar. Çınar şimdi ölecek bak size.
Şey attı.
Çınar.
Hı.
Sağa doğru geliyor. İlk şunu halledelim. Gelin. Burada. Helal. Bir can basıyorum.
Please recall me.
Arkanda arkanda arkanda. Görmedim görmedim.
Can basıyorum.
Bana bakıyor bana bakıyor bak şurada.
Marked a location.
Gördüm de vuramadım.
Bomba at bomba at.
Bombanız var zaten.
Nerede?
Marked a location.
Bomba atın şuraya.
Dalıyor muyuz? Helal.
Tutamadım.
Ben öldükten sonra niye atıyorsun bombayı?
He?
Yani YouTube'dan. Canlı yayında takıma ben gelebilir miyim? Yazan biri var mı?
Yok.
I'm recalling a teammate.
Araç geliyor.
Thanks.
Hadi de.
Awesome.
Portalı var. Portalları al al al.
Yok, dur, ölme.
Watch out.
Buradalar.
Market dur burada.
Bekle. Geldim. Yapma. Geldim.
Çınar vur artık ya. Çınar önünde. Adam önünde.
Nerede?
Çınar adam önünde. Çınar adam önünde.
Awesome.
Helal.
Help.
Çınar ne bekledin Çınar be?
Burayı alsak mı ya? Burayı korur muyuz? Hoş mudur burası?
Marked a location.
Burada da fişek var.
Abi burayı koruyoruz. Ölümüne koruyoruz burayı. Burası dolu zaten önümüz. Büyük ihtimalle.
Watch out. Watch out.
Aha.
O şurada.
Aha vurur muyuz?
Yapma şunu bak, şımarmayın oğlum.
Vurur muyuz?
Enemies ahead.
Aracın orada mı?
Vay.
Neresi sıkıyor?
Buz diyarı falan var.
Bak.
Vurmaya kalktığında. Çok pis vurdu bana adam.
Göremiyorum ki. Göremedim adamı. Gösterme Vortex. Vortex.
Abi atsana bir şeyi.
Ama orası sıkmıyor lan.
Marked a location.
Fişeği de atıyorum bekle.
Help.
Ha, orası mı dolu?
Watch out. Thank you.
Bekle.
Tut beni.
Baygın.
Beni tut.
Baygın biri. Çok güzel sprey. Çok güzel.
Abi benim enerji içeceğini istedim.
Aracın oradakini görmedim.
Atıyorum buraya enerji. Bakmıyorlar. O kadar güzel sprey attım ki. Yine sağa geçti bu. Oy. O nasıl spreydi lan öyle? Fişek geldi mi? Lan fişek niye gelmedi? Bak.
Atlamışsın.
Ah be, açıkta birisi. Cana bak. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Öyle bir şey atmışım ki.
Çok güzel. Canınıza full tutun. Canınıza full tutun hep. Baygına geçti birisi.
Adam öyle bir şey attım ki adam oyundan sonra.
Baygına geçti.
Abi senin fişek daha yeni geliyor.
Bizim fişek geliyor.
Ya benim kit yok ya.
Kit mi? Gel atıyorum buraya.
Marked an airdrop.
Buraya bıraktım iki tane.
Tamam tamam.
Help!
Bak.
Ya ben buradayım, bu benim. Ben şimdi karda kaldım.
Arkası. Nerede? Lan arkası arkası. Arkası sıkıyor. Allah kahretsin ya. Sis atın buraya sis. Aracı koruyun. Aracı koruyun. Oğlum bakmayın lan sürekli. Sürekli bayılmayın lan. Gitmemiz lazım buradan. Çıkalım hemen bak buradan. Sisi atın hemen yola. Çık oğlum çık çık çık.
Ya Akrep ne yapıyorsun?
Öldüm ya.
Akrep ne yapıyorsun? Ya yapacağın işi akrep ya.
Araç. Tara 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 tara.
Akrep ne yapıyorsun ya?
Aracı patlatın, aracı patlatın. Aracı patlat. Yattım buraya. Bana gelin abi, bana gelin bak, bana gelin. Burada cover yaptım. Bana gelin. Adonis gel bana. Arkamız sağlamdır inşallah. Burada çok iyiyiz. Nerede bu öndeki adamlar? Solumuz gelecek ya. Oğlum hepiniz öldünüz mü lan? Cidden. Fişeği de alamadık. Aha. Ön dolu. Bekle. Aha sisin oldu. Sisin oraya bomba atıyorum. Baygın. Dal. Öldü. Çok iyi bombaydı ya. AVM. Aha gördüm. Vurdum bir tane. Bir tane yedi. Bayılmamamız lazım. Aha.
Marked a location.
Çok güzel ya. Alan da o tarafta. Ana ne satayım ya. Çok kötü kaldık.
Alo. Tamam tamam bak.
Dur.
Ay be, eğilemedim ya. Çok güzel maçtı.